At hadi at at.
Merhabalar şef.
Özkan Uğur. Özkan Uğur. Buyurun şöyle oturalım. Al. Hoş geldiniz. Ben Kızıl Kayalar. Bu da oğlum Bambi.
Sağ ol şef Tokuz.
Bu kısır kayalar, ağlayan kayalar, pembe kayalar, kayalar.
Kayalara geldik.
Efendim, sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş. Oğlumuz istenmeyen tüyle, kızımız Pajero'nun evlilik akdi için kabilenin büyücüsünden bir hayır duası almaya geldik.
İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız.
Efendim annem hep kız istemiş.
Olmamış mı?
E, olmuş mu?
Olmamış. Çerokiler bizim kardeşimizdir. Onların birleşip çoğalması bizim mutluluğumuzdur. Ağlayan kaya, tüsüyü yak. Billurları getirin.
Billur ne?
E, kristal kaseler.
Geç bakalım damat şöyle ortaya. Bu bufalo taşakları ailenize bereket getirecektir. E piyasa! Hey hey ya hey hey ya hey hey ya hey ya hey hey ya hey hey ya hey hey ya. Şeda! Üfle! Oh, yarasın. Güneş yere değdiğinde birer barış çubuğu içer bu işi bağlarız. Şimdi geç bakalım yerine. Dağılın.
Aziz Efendi, kasabaya gidince bir de resmi nikah yaparız. Oh, üfle.
İyi misin?
İyiyim. Şef ben de taşak geçti.